Selam hepinize, videoma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün PayidarCraft Emek Skyblock sunucusunu tanıtacağım. 1.16.5 Premiumsuz Skyblock sunucusu. Sunucunun bütün detayları açıklamada, siz de gelip oynayabilirsiniz. Hemen tanıtıma geçelim. Şu an lobisindeyim. Buraya böyle logolarını koymuşlar ama bu yazı niye böyle olmuş ya? <laughs> Onu fark ettim. Burada girmek istedim. Shader'da açtım bakalım. Texture pack'i de var. Şu an texture pack'i yüklüyor. Sağ olsun kurucu itemler verdi. Bunları kullanacağız. Hatta ben biraz da kullandım videodan önce. Bayağı bir şey gösterdi. Sunucu biraz farklı, onu söyleyeyim. Evet, hemen ilk günkü ödülümü alıyorum. Spawn'ı bu şekilde burada doğuyorsunuz. PayidarCraft'a hoş geldin diyor. Burada menülerden başlayalım. Bayağı bir özellikler var sunucuda. Evet, rütbeler var. Şöyle bakalım. Skylord'dan başlıyor. Altın özellikleri yazıyor. Skywell'e kadar rütbe varmış. Slash görev komutu var. Bu görevleri tamamlıyorsunuz. Hemen slash görev yazıyorum. Evet, burada görevler var. Ultra görevler, basit ada görevleri ve gizemli XP görevleri var sunucuda. Bende bunlardan var. Bunlara geleceğiz az sonra. Evet, sonra turnuva sistemi var. Günlük mob öldürme, blok kırma vesaire oluyor. Warp'lar var. Jail de varmış, güzel. Token tüccarı böyle bir şey varmış. Süreli VIP. Spawner, minion. Evet, sunucuda VIP bir tek parayla alamıyor. Yani sunucu pay to win değil. Sunucu içi parayla alabiliyorsunuz. Nether var? Gideceğiz. Sıralama sistemi varmış. Süreli fly sistemi var. Bakın minimum rütbesi gerekiyor. Her şey burada rütbeyle. Bana hard demek gibi geldi ama değil. Emek Skyblock'muş. Bir şeylere erişebilmek için rütbe atlamanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela süreli fly rütbeyle. Böyle bir şey ilk defa gördüm yani. Normalde bunlar rütbeli olmaz. Direkt oyuncu da parasıyla gidip alabilir süreli fly'ın işte sunucu içi artık. Ben ne dedim en son, bir şey dedim, onu yarım kaldı. Neyse, sıkıntı yok. Sonra onu tekrar diyecektim ama <laughs> abi ben ne anlatıyorum ya. Evet, burada işte böyle süreli fly sistem var. Minyon var. Evet, burada spawnerlar var. Balıkçımız da var. Balık tutarken nedir giriş balığı. Tutarsanız size nedir giriş bileti verir. Oha. Bunu da görmüş olduk ve teslimat sistemi var. Altında ödülleri de yazıyor. Masum kayıyor. Evet, burada bilgi var, hemen bakalım. Bilgiye kazı kazan. VIP'lere bakalım. İki tane VIP varmış. Çok VIP yok. Sunucu pay to win değil, o yüzden çok VIP eklememişler. Güzel de olmuş bence. Hemen geri çıkalım. Evet, kazı kazan var. Şansımıza ne çıkacak? Bu nasıl bir kazı kazandan böyle? <laughs> Normalde ortaya kocaman gelirdi. Bu sefer acaba elim dolu diye mi? Evet, elim dolu diyeymiş, tamam. Şöyle kar da yağıyor. Bakalım ne çıkacak. Bomba. Abi yok, şans yok ki bizde ya. Bizde şans yok. Kayıttayım değil mi? Sıkıntı yok. Kayıttayım. Evet, kazandım. Lan nasıl kazandım? Hediye çıkmamıştı. Nasıl kazandım ben bunu? Neyse, kazandık. Çok da sorgulamayalım. Evet, sunucu yeniden başlatma süresi varmış. Discord. Yardım. Bakalım yardımda neler var. Komutlar vesaire var. Devam edelim. Bakın burada oduncu var. Sunucuda böyle şeyler de var. Güzel yani, bir Skyblock sunucusunda böyle gelip buradan benim nerede baltam olması lazım. Bunları kırıyorsunuz arkadaşlar. Bakın size hızlı kırma da veriyor ve sonsuza kadar buradan gelip odun kırabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik olmuş. Normalde bunu sunuculara böyle koymazlar ama buraya koymuşlar. Ben beğendim. Bir ton ağaç çekmenize gerek yok. Aynı şekilde acıktıysanız da buradan buğdayları alabiliyorsunuz. Ekmek vesaire yapmak için kullanabilirsiniz. Bakın otomatik geride böyle ekiliyor, görüyor musunuz? Yavaş yavaş. Evet, ne var? Döner ekmek diyor. Ama bir şey yok burada. Pinyata da var, güzel. Token tüccarı var, evet. Süreli VIP.
Bakın VIP'leri token'la alabiliyorsunuz. 500.000 token gerekiyor. Bende şu an 1K token varmış. Bunu 500.000 yaptığım zaman 15 gün VIP alabiliyorum. Yani sunucuda oynarsanız VIP'nizi alabilirsiniz. Para yatırmanıza gerek yok. Onu söyleyeyim. Devam edelim arkadaşlar. Burada bakın ne var? Madenci var. Maden kazarak madenciye yardımcı olabilirsin demiş. Aşağı iniyoruz. Böyle güzel ışıklandırmışlar. Bakın burada madenler kırıyorlar İnsanlar. Buradan gelip maden kırabilirsiniz. Sürekli burada madenler doğuyor. Aynı odun gibi. Ne diyor? Tık tık diyor. Evet, tıkladım. Ödül kazandım. 10 token eklendi ve 5 tane de altın blok verdi. Güzel, böyle ödüller de oluyor sunucuda. Tık tık diye ilk defa bir tık tık diye <laughs> ödül gördüm bir sunucuda. Gizemli XP görevlerine geldik. Hadi buraya bir bakalım. Evet, böyle görevler var arkadaşlar. Sizlere Nether'dan falan düşüyor bu XP görevleri. Onu söyleyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam oradan düşüyordu. Buradan gelip bu görevleri yapıyorsunuz. Bakın 4-5 tane görevi oluyor bu gizemli XP görevlerinin. Bakın özel XP görevi, nadir XP görevi ve efsanevi XP görevi var. Bende hepsinden var tabi. Hemen slash PV1 yapalım. Bunları işte düşürüyorsunuz. Sunucuda bir yerlerden düşüyor bunlar. Bakalım bunu hemen. Bunu şöyle de yapabiliyorsunuz. Dur, bende efsanevi var. Bu hangisi? Özel. Gizemli kristal. İlk başta buna sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bakın. Şu an görev açıldı. Neymiş görev? Dağı var, taşı yok, köyü var, adamı yok, ırmağı var, suyu yok. Craft. Bu ne olabilir? Böyle bir bize yapılacak görev var. 4-5 tane görev veriyor. Eğer bunu otomatik yapmak istiyorsanız da gizemli kristal var. Bakın ne diyor? Bu kristal özel gizemli XP görevinde mevcut olan bir satır görevi tamamlamanıza yarar diyor. Bunu nasıl elde ediyorsunuz bilmiyorum. <laughs> Şu an unuttum ama bunun üzerine getiriyoruz ve şu anda gördüğünüz gibi ilk görevi yaptık. 114 düzgün taş üretmelisin demiş. İkinci görevimiz bu. Hemen bunu da yapıyorum. Böyle böyle görevler var. Bakın 4-5 tane görev çıkıyordu. Bunları kendiniz de yapabilirsiniz. Böyle kristaller var. Bunları şu an nasıl alıyordunuz unuttum ama bunlarla da yapabiliyorsunuz. Hepsini yapalım bakalım. Ödül de verdi gördüğünüz gibi. Ender Pearl, altın elma, bir de enişli mi bu? Evet, enişli ve köylü yumurtası. Güzel. Bunu ilk defa gördüm bir sunucuda. Evet, parçacığımız var. Gizemli parçacıktan bakın ne veriyormuş? Gizemli parça veriyormuş. Büyücümüz var. Evet, sunucuda özel büyüler var arkadaşlar. Bakın benim üzerimdeki sette de var. Mesela geri tepme 4, sertleştirilmiş 3, payidar seti. Böyle özel. Peki hepsinde farklı büyüler mi var? Evet, mesela bunda alev alev 4 varmış. Bunda obsidyen zırhı 1 var. Kemik zırhı 4 değil 6. Bu arada GTA 6 da çıkıyor, 6 demişken. Ne alaka şimdi? Zehirlendin 4 varmış kaskta da. Zırhçı var. Bakın böyle zırh da alabiliyorsunuz parçalardan. Ve özel eşyacı var. Bu da işte bu setlerin eşyalarını veriyor. Ben de şöyle göstereyim. Hadi bakayım, kılıç da var. Güzel. Kasara geldik, o zaman hemen kasa açalım. Evet, şimdi bir düzen yaptım envanterime. Bayağı uğraştım birkaç dakika. İlk başta kasaları açmadan önce para kesesi var. Bunu bir açmak istiyorum. Bakın bu animasyon da var. Ne çıkacak şansımıza? Evet, 1.89K çıktı. Kasalar da güzel. Texture pack'te olduğu için güzel kasalar koymuşlar. Hemen günlük kasası açıyorum. Bakın böyle bunun da animasyonu var. Ve Ne çıktı bana? 750 TL çıktı. Güzel. Vote, bunu da açıyorum. Evet, vote yokmuş. Oy verip açabilirsiniz. Kumar, kumar, kumar. Bunu da like atanlar için açıyorum. Bakalım şansımıza. Evet, 2000 TL çıktı. Fırsat kasası, bunu da açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Animasyonlar güzel. Ne oluyor? Baksana kasalar dizildi. Biz mi seçiyoruz lan? Burası bir animasyon. İlk defa gördüm. <laughs> Animasyona bakar mısın? 1000 TL çıktı abi. Çıka çıka. Bak geziyor bir de etrafta ya. Lan nereye gidiyor? <laughs> Geziyor, dünyayı geziyor. Güzel. Evet, spawner, bunu da açıyorum. Bakın bu da farklı bir animasyon abi. Animasyonları güzel yapmışlar ya. Ses de var. Acaba hangisi bize çıkacak onu bilmiyorum. Galiba en sona kalan çıkacak. Evet, ne oldu şu an? Evet, inek spawner dolaşıyor görüyorsunuz lan. Bana geldi direkt. Güzel. Gizemli görev bunda lan. Steve kafası kocaman bir oldu. Ne oluyor? <laughs> 2000 token çıktı. Burada yüzebiliyor muyum? Evet, yüzebiliyorum galiba, emin değilim. Evet, blok kasası, bunu da açıyorum. Hepsinin animasyonları farklı. Ne oluyor? Share oluyor. İzliyoruz. Ama ses de olsaydı iyiymiş de ses yok bunda. Evet, share oldu galiba. Kara deliğe benzettim ben onu. Evet, elmas geliyor. Sandığa girmedi. Bana da vermedi. Evet, verdi. Nedir? Yıllardır sunucu tanıtıyorum. En çok severek açtığım kasalardan birine sahip sunucu. İşte beğenerek açtığım kasalara sahip sunuculardan birisi diyeyim. Tam işte cümleyi kuramadım. Siz beni anladınız. Günlük kasa, bundan da 750 TL çıktı. Güzel kasaları da açtık. Beğendim. Şimdi hemen şu Nether'ı göstereyim size. Şimdi Nether sorumlusuna tıklamadan önce hemen biletimi alacağım. Nerede benim bir tane biletim vardı şöyle. Evet, Nether giriş bileti, bunu alıyorum. Bununla gireceğiz. Tek seferlik girebiliyorsunuz. Nether'a giriş yapabilmek için Nether giriş bileti bulmalısınız. Nether giriş bileti balıkçıdan, kasalardan, gizemli XP görevlerden çıkabilir. Veya anahtarcı köylümüzden takas ile alabilirsin. Nether'da PvP açık eşyalar düşer. Bunu da yazmışlar. Güzel. Şu an kimse yok. Ve neler bekliyor? Nether'da yaratıkları yok ederek gizemli parçacık, gizemli görev kristali, ejderha kafası, seviye bloğuymuş bu. Netherite hurdası ve Nether kasası düşürebilirsin. Yaratık eşya eşleştirmesi de burada yazmışlar. Şimdi tek tek okumayalım. Ödüller şans oranına bağlı olarak düşmektedir demiş. Ben de hemen Nether bileti var, buna tıklıyorum ve Nether'a gittik. Gördüğünüz gibi böyle bir Nether var. Hemen shader'ı kapatacağım çünkü burası çok karanlık. Buradan itibaren PvP açık. Spawn'ı güzel. Tabii ki de bazalt, yani %100 abi. Başka bir ihtimal olamaz ya. Spawn'ın başlangıcı bazalt olmak zorunda. Her sunucularda böyle. Girin bakın abi, fix. Her sunucuda böyle. Spawn'ı bazalt. Ya bunu Minecraft'ta niye eklediler ya bu bazalt biyomunu? Minecraft'ın en sevmediğim biyom abi ya. En sevmediğim biyom. Böyle bir biyom niye var ya? Niye var abi ve niye bu kadar çok çıkıyor lan? Bari az çıkartın, kötü bir şey ya bu. Bakın burada piglinleri öldürüyorsunuz, size şansa bağlı olarak bir şeyler düşürüyor. Hemen şöyle biraz vuralım. Düşmüyor abi şansımıza ya. Zaten düşünce üzerinde şey oluyor. Ses falan geliyor. Aa, düştü bak. Ne düştü? Bir şey düştü. Tamam, o gitti. Ne düştü hemen bakalım. Vallahi efekt çıktı. Bir şeyler düşmüş olması lazım. Para kesesi çıktı galiba. İki tane olmuş. Evet, para kesesi çıkmış bundan. Böyle özel şeyler de düşüyor yani moblardan. Onu da söylemiş olayım.
Blaze'lerden de düşüyor. Bunlar random dünyada doğuyor ama bunlar ölmeyecek. Neyse, bunu da göstermiş oldum. Çok da uzatmayalım. Gidelim. Buraya dediğim gibi tek seferlik gelebiliyorsunuz. Tekrar bilet almanız gerekiyor. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi geldik tekrardan spawn'a. Evet, envanter düzeni yapıyor. Bende şey çıktı, doğru. Slash toplama diye bir komut var arkadaşlar. Toplama değil, neydi ya? Toparlama mı? Toparla. Evet, slash toparla, doğru. Tamam, şimdi hatırladım. Otomatik envanter düzeltme falan var. Bakın, otomatik envanter toparlama, shift sağ tık. Böyle bir sürü özellikler de var sunucuda. Bunları da göstermiş olayım. Otomatik envanterinizi falan düzeltiyor. Az önce bana olduğu gibi bak şöyle yukarı atıyorum, tamam, bunları. Şöyle at. Hop. Envanteri kapat aç yapıyorum. Gördüğünüz gibi düzenledi ama tabii bana göre düzenlemedi. Kendi kafasına göre düzenliyor ama sonuç olarak düzenliyor. Şunları da birleştirelim. Ne işime yarayacak? Hatta atıyorum ya, gerek yok. Sunucu güzel arkadaşlar. Gelip siz de burada oynayabilirsiniz. Daha göstermediğim özellikler var sunucuda tabii ki de. Mesela bakayım burada ne varmış. Mağaza var. Buralara baktık zaten. Ama göstermediğim şeyler kesinlikle vardır sunucuda daha fazla. Siz kendiniz gelip sunucuyu keşfedebilirsiniz. Biraz farklı, güzel bir sunucu olmuş. Sunucuda gelişmeniz gerekiyor. Yani Emek Skyblock rütbe atlayarak sunucudaki bazı özelliklere erişebiliyorsunuz. Bakın burada turnuvalar falan var. Güzel. Evet, o zaman bugünlük benden bu kadar. Sunucunun detayları açıklamada, siz de gelip oynayabilirsiniz. PayidarCraft. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.